Dolaplarının olduğu yerdeyiz. Aslında erzak kuyusu da diyebiliriz. Evet müdürüm.
Şimdi bu yeraltı şehrini geziyoruz ya. Şu an gezdiğimiz yer sadece %5'i.
Ya.
Diğerlerinin çoğu yerleri göremiyorsunuz. Tabii o zamanki yıllarda çok fazla kaldıkları için ihtiyaçları var. Yeme içme ihtiyaçlarını da o zamanki bizim daha sonra kiler dediğimiz, sonra buzdolabı ve dipfrize çevrilmiş ama o zamanki şartlarda buralar erzak deposu, erzak küpleri, küp aslında da bu yere gömülmüş ki bozulması biraz daha geç olsun diye. Bunlar erzak depoları, erzak küpleri ve burada erzaklarını muhafaza etmişler. İleride de bunları pişirmişler tabii.
Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Buyurunuz.
Burası da ocak dediğimiz yer. Yani o zaman şartlarda nasıl yemek yapıyorlar. Burayı da kullanmışlar ve bu ocaklarda da yemek pişirerek insanlar yeme içme ihtiyaçlarını karşılamışlar.
Şimdi hemen bir ayrıntıya gireceğim. Müdürüm, şuradaki erzak pişirme olayı o dönemden kalma.
Evet, o isler, evet, ateşin isleri o dönemden kalmış.
Orijinal birebir isler. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bayağı size 1000 yıllık belki de diyebiliriz. Bir şeyin, nasıl diyelim, bir topluluğun yemek yaptıktan <laughs> sonra kalan izlerini gösterebiliyoruz. Yeraltı şehirlerinin de özelliği böyle. Şimdi buradan sonraki devam eden yolculuğumuz hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Birazcık içini görmeniz için yürüyerek hareketleniyoruz.
Yukarı bakarsanız havalandırma bacası var.
Evet.
Tam burada bakın.
Havalandırma bacalarımız evet çok yüksek.
İçeride oksijen ihtiyacını sağlayan.
Hemen gösterelim. Çok güzel. Yeraltı şehri kanalımızda yoktu. Vardı şarap mahzeni, buna benzer şeyler ama bu kadar ayrıntılı yeraltı şehrini ilk Mucur'da çekmiş olduk. Bizim için de çok güzel bir ayrıntı.
Gördüğünüz gibi çoğu yerler zaten kapalı. Çoğu girişler kapalı. Gördüğünüz gibi.
Evet. Evet. Evet, şuraya bakıyoruz. Oo, çok güzel. Burayı da görelim arkadaşlar. Burası açık. Burayı görme şansımız var. Bakın. Çok güzel, çok güzel.
Bu Mucur yöresinde çok fazla mağaralar var.
Evet. Hı hı.
Bunların çoğu da şu an kişiler tarafından hayvan barınağı ve insanın kaldığı ev olarak kullanılıyor. Şu anda ileride Kepez Yeraltı şehrimize baktığımız zaman civarlarda çok fazla mağaralar var. Bunlar da hayvan barınağı ve insanların da kaldığı yerler olarak şu anda kullanılıyor.
Yani müdürümüz diyor ki arkadaşlar, ciddi ciddi bir tarihi ve kültürel altyapıya sahibiz. Birçoğu bilinmiyor. Normal vatandaşın kullandığı bir ahır olarak düşünebileceğiniz bir yer bile bir mağara.
Mağaralar var. Evet, mağaralar var. O mağaralarda insanlar da yaşıyor, hayvanlar da yaşıyor. Şu anda var.
Evet. Yani biz araştırsak, çeksek, çeksek Türkiye'nin tarihi envanterini bitiremeyiz arkadaşlar. O yüzden hemen biz müdürümüzle bu hafta gezmeye devam ediyoruz. Haftaya sizler için yepyeni bir içerik hazırlayacağız.
Siz bu hafta Mucur Yeraltı Şehri'ni izlemiş oldunuz. Nasıl söyleyeyim size, hatamız olduysa, dilimiz sürçtüyse affola diyelim. Sizleri YouTube kanalımıza mutlaka bekliyoruz. Artık bu kadar emeğin sonunda bir abone olur, bir beğenirsiniz diye düşünüyoruz inşallah. Müdürüm, ağzınıza sağlık.
Tabii ortam soğuk, ortam rutubetli, ortam biraz daha farklı olduğu için de güç şartlarda çekiliyor. Hatamız da olabilir.
Hatalar affolunur. Bilgiyle ilgili bir sıkıntı olursa zaten bana YouTube'da altına yorumlarda yazıyorsunuz. Ben de hocalarıma soruyorum, buluyorum. Bir